Merhabalar. Bu videoda bayağıdır yokum. Yani yaklaşık bir haftadır. Aa, eski ajan neyse. Onunla geleceğim. Bir haftadır falan yokum. Ne yaptığımdan bahsedeceğim. Yani niye yokum ondan bahsedeceğim daha doğrusu. Sonrasında şöyle Bilgi Sarmal Türkiye geneline girdim. Bunun sonucundan bahsedeceğim. Enerjik girdiğime bakmayın. Denemenin sonucu gayet kötü geldi. Maalesef kötü bir deneme sonucumuz oldu. Ancak moralimi bozmuyorum. Çünkü bu aralar güzel ders çalışamadım. Bu yüzden dolayı da olsa gerek ki bu denemenin sonucunda da TYT tabii birazcık pratiğe bağlı olduğu için. Gerçi çok da kötü de değil ama ne diyeyim, iyi gelmedi işte yani. Özetle o, uzatmanın bir manası yok. Ajandamı değiştirdim. Öbürünü kullanması birazcık daha zor geliyordu ciltli olduğu için. Evde bunu buldum, baktım üstünde Eskişehir Teknik yazıyor. Abi Eskişehir Eskişehir'dir memleketim. Teknik de okey yani, belki mühendislik falan bilmiyorum yani hedef konusunda. Bunu kullanması biraz daha rahat olacağı için telli melli yazmak için bunu kullanmaya karar verdim bundan sonra. Yani gelelim bir haftadır nerede olduğuma. Bir haftadır niye yokum? Bir haftadır falan yaklaşık olarak ne yapıyorum, ne ediyorum? Ehliyet kursum vardı. Direksiyon derslerim vardı. Direksiyon sınavım vardı. Hatta direksiyon sınavım bugündü. Çok şükür ki geçtim. Yani bitti. Tek seferde. Umarım yazılan varsa yine tek seferde geçer ve biter. Yani bu işin uzaması cidden bence kanser olur yani. İnsan stresten başka bir şey olmuyor. Yani ben derste kullandım 5 beteri araba kullandım bir de. Öyle bir hani olay oluyor şeyde, ehliyet sınavında. İki komisyon birazcık daha sakinleştirme taraftarı oynadı. Yani şerefsizliğini oynasa bırakabilirlerdi beni. Birazcık daha hani strese sokup hata yapmamı sağlayabilirlerdi. Bu kronometreyi koydum ama kronometrede bir şey yok. Yani bugün çalışmadım. Ve hani bunu söylemek gerçekten şu an koyuyor bana. Hani çalışmadım demek birazcık şey geliyor. Ha, yarın ya bugün sallamamın son günü yani, bundan bahsetmek istiyorum. Şöyle denemenin sonucunu göstereyim. Şu şekilde. Toplamda 73 netlik bir deneme sonucum geldi. Bu arada şurası diyeceksiniz ki burayı niye yırttın? Cuma günü 3D Türkiye geneline girdim. Masam sallanıyordu ve yanımda da başka kağıt olmadığı için burayı yırtıp masanın altına koydum ki masa sallanıp da dikkatimi dağıtmasın benim. Bu yüzden dolayı da burası yırtık benim denememin. Bilgi sarmalı falan bir hakaret değil ya. Masanın altına koydum alt üstü. Köşesini yırttım işte. Türkçesi güzel. Tarihi yani. Coğrafya kötü. Felsefe batık. Din okey. Matematik yerle bir diyeceğim. Ayıp olur. Öyle değil. Geometri kötü. Fizik, kimya, biyoloji zaten kolay olduğu için normal ya, iyi geldi. Yani şöyle bu denemenin normallerinde averaj geldi diyelim. Matematiği kesinlikle daha iyi yapmam gerekiyordu. Süreyi yetiştiremedim. Ya zaten klasik herkesin yapamadığı şey. Bunlardan bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum ama süreyi yetiştiremedim. Zaten TYT abi. 20 dakika daha ver. Çıkarayım sana neyse. Çıkarayım derken burada neti yani. Çıkarayım. Yukarı doğru.
Türkçeden 32'ye 5, yine dil bilgisi paragraf falan fişman, dil bilgisi paragraf deyince dil bilgisi kısmından daha çok yanlışlarım geldi. Bir de odaklanma ile ilgili bir iki ufak daha doğrusu o 3D oldu. Ona gelirim. Bir iki ufak problemim olmuştu bunda da ama yine güzel geldi Türkçesi. 30 50 30 75 yani kötü değil. Matematiğe en çok beni geri çeken yer oldu. Yani açık açık söylüyorum bunu. Ya çok daha iyisini yapmak istiyorum. Yapabilirim veya yapmalıydım demek istemiyorum. Çünkü şu an yapabilir miydim onu da bilmiyorum. O yüzden yani sonuçta girdim ve böyle geldi. Bunun şu anda detaylı analizini yapmak üzere şöyle kibarca kenara koyuyoruz. Sonrasında gelelim bu program çıkartma işine. Kalemi nereye koydum? Evet burada. Dikkat, B12 eksikliği olabilir bizde. Şöyle yarının programını yapacağım ama yarının programını da videoda yapmak yerine yarın akşam yapsam daha mantıklı olur. 3D'nin yorumunu yapalım. 3D'nin Türkiye geneli denemesine geldiğimiz zaman Türkçesini çözerken sağ olsun bir adet kız arkadaşımız vardı yanımda, sağ tarafında oturuyordu. Bu arada bahane değil bu. Birazcık da sohbet muhabbet olsun diye yani bahsediyorum. Sonra hani şey gibi adımın çıkmasını istemem. Abi onu ağlıyor, onu ağlıyor falan. Yok yani. Şaka, biraz muhabbet olsun diye de konuşuyorum. Yanıma oturan arkadaş sağ olsun böyle kitapçığın altını cart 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 direkt çizerek şey yaptığı için ben birkaç tane kitapçıktan paragraf sorusundan koptum doğal olarak. Onun dışında problem çıkmadı yani matematiğine falan. Matematiğini yetiştirdim. Geometrisi bayağı kalın geldi. Bir tane soru işaretleyebildim. Çünkü matematiği daha kolay olduğu için matematiğine ağırlık verdim. Türkçesi iyiydi. Fenini o kadar aradayım ki fen konusunda. Hani ya iyi gelecek ya batık gelecek bakalım. Bunu da her videoda söylüyorum ama yani TYT bu zaten, dalgalı bir deniz. Sonrasında sosyal kısmına da dini yaptım, felsefeyi yaptım. Tarihten sanıyorum bir tane yaptım. Coğrafyadan da iki tane ya da bir tane yapmış olmam lazım. Yani öyle güzel bir muhteşem ötesi bir sosyali yoktu. Türkçesi fena değildi. Dil bilgisinden işaretlerim. Dil bilgisini yine sabah akşam çalışıyorum yani. Çalışıyorum derken yani bu aralar pek doğru düzgün çalışamadığım için daha düzenimi de unutmuş gibi oldum bu arada. Yani bakalım sabahtan işte dil bilgisi sorusu, akşamdan da dil bilgisi tekrarı yapmak gibi bir hedefim var normalde. Şimdilik o düzene tekrardan dönmeye çalışacağım. Onun dışında da matematik kısmında da şu şekilde ilerleyeceğim. Polinomların konusunu hatırlıyorsunuz. En son bayağı takılmıştım eğer hatırlıyorsanız. Hatırlamıyorsanız canınız sağ olsun. Polinomların konu kısmına takılmıştım. O konu kısmında takılma işini bitirdim. Ondan sonra şimdi geçeceğim polinomlardan ya acilin ilacından çözeceğim. Sıfırdan başlayıp, yani sıfırdan derken kolay bir kaynaktan. Acil ilacından polinom, ardından 3, 4, 5 polinom, ardından 3D polinom gibi 3 kaynak ve üstü çalışmaya çalışacağım. AYT'de çözmeye çalışacağım. Çalışmaya çalışacağım ne? Nefes aldım. Sonrasında da TYT matematik kısmına geldiğimizde de TYT matematikte de ben birazcık konulara ileriden başlamıştım Eyüp Bey'den. Yani bu kampın ilk başından değil de birazcık daha ilerisinden. Oradan devam edeceğim TYT matematik kampında da çünkü unutmak istemiyorum. Konularımı garanti etmek istiyorum. Ben 30'un üstüne sabitlemek istiyorum. Bu işi artık bu şekilde branş denemesinde abi 30 üstü, genel denemede böyle 16 falan görünce insanın siniri bozulabiliyor yani. Yani 20 en azından şöyle bir 25'in üstü gelseydi şu an şundan acayip mutlu olacaktım ama gelmedi yani.
İşte böyle olabiliyor bazen. TYT olduğu için. Mümkün olduğunca branş denemelerini arttırıp, yani mümkün olduğunca arttırıp derken mantık çerçevesinde arttırıp gerektiği kadar konu, gerektiği kadar çözüm, bol miktarda analiz, kıymetli analiz, değerli analiz falan filan yapıp TYT netlerimizi tekrardan yukarı doğru tırmandıracağız. Yani o mikro orijinal, mikro sıfır deneme vardı bir tane, tabii o hiç gerçekçi olmayan bir denemeydi. Ona da tekrar buradan geçireyim. Detone oldum. Neyse şunu şöyle koyalım abi. Bunun analizini dediğim gibi yapacağım. Hatta eğer deneme analizini falan yapmayı bilmeyen, gerçi YouTube'da milyon tane video vardır da. Ya abi konuyu açıyorum. Soruyu açıyorum. Bakıyorum hangi konu. Çat yazıyorum şu tablete. Bir tane analiz şeyi yaptım. Onu göstereyim hatta size. Bu arada tabletin kılıfını çıkardım. Böyle çok daha rahat kullanıyorum. Şöyle abi ne izledim acaba en son? Evet. Hadi bakalım. Ne izliyormuşum? Ne izliyormuşum lan? İspanyollar neden turistlerden nefret ediyorlar? Tamam, güzel. Şimdi bunun şuradan göstereceğim size. Şurada benim şeyim var. Şablonum var bir tane. Deneme analizi için tek PDF'de ya da o Notability'de olabilir. Oradan gösterelim. Evet. Şöyle birazcık tabi uzadı, kusura bakmayın. Aa, para istiyor arkadaş. Şuradan kapan. Sen de ağlamayacaksın. Ajanda. Tek PDF'ler falan. Abi nereye gittin ya? Tamam, yeni not. Şablonlar. Şuradan nerede benim AEDAS olması lazım. Abi yok, şablon gitmiş. Şablonlarım sağda. Hı. Şu uygula. Evet. Şöyle göstereyim. Tabii yatay çekiyorum. İşte buraya deneme adı falan filan yazıyorum buraya işte net, çart çurt. Sonra buraya konular. Bunları dikey olarak da çizip ayırıyorum. Sonra burada işte sosyalde hani benim çok şeyim olmadığı için sosyalde buraya konu kısmı eklemedim. Sayısalcı olduğumdan dolayı. Türkçe'de, matematikte, işte geometride, fizikte falan fişman buraya boşları, buraya da yanlışları yazıyorum. Ardından hani bakıyorum diyorum mesela atıyorum geometride üçgende açılar yanlış yapmışım diyelim ki denemede ya da boş bırakmışım. Abi açıyorum soruyu, bakıyorum diyorum ki hani bu soru zor bir soru mu? Cevabım evet, hani bu soru zor bir soru. Yapamadın. Hangi kavramdan dolayı seni zorladı? Açıyorum mesela nottan mı? 3, hangi Kenan Kara'dan çalışıyorum. Açıyorum notunu, o kısmını okuyorum ve hani unuttuğum bir şey mi bu? Evet, o zaman çalış. Yok, unutmadığım bir şey, soru çok zordu, o an yapamadım. O zaman bu soru tipinde daha çok zor soru çözüyorum. Hani açıp o işte 3D'nin geometrisi olur, orijinalin geometrisi olur. Yani bu sırada elimde olan boş bir kitaptan yani ben bu şekilde çalışıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani Türkçe dil bilgisi kısmında da dediğim gibi sabah ve akşamları çalışaraktan dil bilgisi kısmında halledeceğim. Yarından itibaren tekrar basmaya, yani sahalara dönmeye başlayacağım. Şöyle bu muhtemelen çalışmış kendi kendisine.
Yani yarınki akşamki videoda görüşmek üzere diyorum. Normalde pazar günleri dinlenme gündür ama ben yarın sabahtan erkenden gençlikte olacağım. Ve çalışmaya devam abicim, babacım basmaya devam. Çünkü bir haftadır neredeyse sıfır diyeceğim de bir gün 9 saate yaklaştım. Diğer günlerde de mutlaka hani hiç sıfır olduğum bir gün yok. Bir bugün var işte. Söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Sizin çalışmalarınızın gidişatından bile bu denemelerinizin nasıl geçtiğiyle ilgili ben hani bilgi sarmanın sonucu iyi kötü belli olmuştur. Yorumlarda hani konuşursak, tartışırsak, abi yok hani şu sorudan sen yanlış düşünüyorsun falan gibi bir şeyiniz varsa yazarsanız da mutlu da olurum. Konuşursak edersek de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Bay bay.